Çıkarmasın.
Evet.
Neyse, kepçeye çok erken.
Ben alayım abi. Ben kepçe alayım.
Pompasına bu yorulacak gibi değil la.
Kepçeye çok erken.
Ha?
Yorulur.
Yorulur abi, yorulur.
Yorulur yorulur. Oo sen yorulur.
Sen fırsat verdiği zaman pompala. Çok da kafayı sıkma abi.
Yok gevşek ya, sıkıntı yok. Kafa attım gidiyor zaten.
O bayılacak, bayılacak.
Bayılacak şimdi o biraz inşallah.
O on dakika içinde bayılır o. Yani.
Pompala abi biraz. Bak bayıldı biraz. Pompala. Pompala pompala. Pompala abi geliyor. Çok güzel.
Yoruldu, yoruldu.
Hadi abi bayıldı.
Bayıldı, ben de bayılacağım.
Balık bayıldı da ben de bayıldı. Az kaldı. Bilmiyorum.
Abi bunun bir iki hakkı daha var. Ben sana diyeyim.
Biz buradayız.
Hayır. Alalım da.
Biz buradayız.
Bir iki
Şu an bayılmışken çekmiyor.
İşte tabii tabii. O yukarı çıkınca tekrar yine aşağıyı basacak.
Pompala abi sen pompala.
Ama ne kadar çekebildin o kadar kar.
Pompala mı?
Göründü bir şey ama.
Geldi. Bu ne lan?
Vatoz, vatoz.
Vatoz, vatoz, vatoz.
<laughs>
Vatoz mu?
Vatoz ne la?
Vatoz abi.
Benzemiyor ama.
Ama yani vatoz.
Vatoz.
Şuraya bak.
Abi dev gibi ya.
<laughs>
Ee, ne yapacağız bunu hacı abi? Bu kepçe de sığmaz la.
Kepçeye hiç sığmaz abi. Keseceğiz abi bunu.
Dur, dur. Gel.
Adam
Bir saniye.
Yazık la.
adam adam vatoza bak.
Hey.
Şey nereden makas?
Abi bir hatıra fotoğraf.
Boya bak ya.
Nasıl bu? Çek, çıkaramayız mı dışarı bunu?
Nerede nerede?
Ne yapacağız ki bunu?
Yok abi.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Öldürmeye değmez bu. Yenmez etmez.
Yok ya, yemese değil olur muyum yani?
Getir bakalım.
Yazık la.
Abi dev gibi bir vatoz.
Getir bakalım bir saniye abi.
Makas, makasla abi. Ondan çıkaramazsın ki.
Makasla. Çıkaramayız mı?
Yutmuş baksana.
Aman abi sakatlık çıkarmasın. Abi bak arka, arka şeye dikkat ha. Kuyruğa dikkat.
Kuyruğuna uzak dur.
Kuyruğa dikkat.
Heh, gitti zaten.
Hı.
Hadi bakalım güle güle.
Oo.
Hı.
Abi tebrikler ya.
Teşekkür.